Pulling out the coupe at the lot. Told her fuck twelve, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box.
Hepinize arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Slime Rancher oynuyoruz. Yine uzun bir aralıktan sonra tekrar video atıyorum. Bugün Slime Rancher'a başlayacağız ve gerçekten bunun serisine devam edeceğim. Yani çoğu seri yarıda bitiyor. Undertale'dır, Minecraft'tır. Onlar niye bitti? Çünkü evet, kayıtlarım silindi yani. Çok lanet bir şey ama olsun. Ee, ben bu oyunu daha önce bitirdim yani. Tam olarak bitirmedim de yüzde doksan beş olarak bitirdim. Buradan New Game diyelim. Buradan hemen fotoğraf seçeceğim. Bunların çok bir önemi yok. Aa, bunu bu yap. Bunun adını da video yapalım. Normal şey tamam. Evet, başlıyoruz. Abi oyunun amacını bilmeyen vardır. <laughs> Yani çok değildir de. Abi bin ışık yılı uzakta bir dünya. Bu işte bilmiyorum tam ne dediğini ama bu Slime Rancher yerinde ilk günün falan diyor. Ee, işte yürüme şeyi falan. Ben onu size kısaca açıklayayım. Şu gördüğünüz slime abileri besliyoruz falan. Bunları büyütüyoruz. Sonra eşyalarını satıyoruz falan. Mesela bunları bir de böyle içeri falan çekebiliyoruz. Gel bakayım. Lan, lan gelsene. Heh. Böyle falan işte. Ee, geri kalanlarını çok anlatmayacağım. Ben asıl şeylerini anlatayım, beraber oynarız. Yani zaten biliyorum da. Hmm. Şunu mesela böyle havuçla besliyoruz. Bu arada her slime aynı şeyi yemiyor. Hepsinin e, sonra bir de ana şey olarak mesela ben bunu besleyeceğim, bir şey çıkacak bakın. Öyle bir görev var mı bilmiyorum ama. Var. Bak bunu besledim. Bakın zaten besleme görevi geldi. Ver abi şunu bana. Bakın şu şeyleri görüyorsunuz ya. Bunu yemek verdikten sonra şey yapıyor. Hmm, bunları topluyoruz işte. Şurada satıyoruz ve böyle para kazanıp yeni yerler açıyoruz. Yeni slime yuvalar açıyoruz. Sonra falan filan öyle gidiyor işte. Bu evimizi geliştiriyoruz. Çok bir şey değişmiyor gerçi de. Öğrendik işte o kadar. Sonra etraf keşfediyoruz falan. Yani açıkçası ben tüm dünyasını biliyorum ama yani yine size bitireyim çünkü gerçekten çok sevdiğim bir oyun. Vay be, eskiden ne kadar garipmiş lan harita. Mesela böyle, böyle yerler açıyoruz parayla. Bakın daha var bunu açmama. Ve mesela bazı slime'lar hep böyle şeyde yaşamıyor. Bazıları daha farklı yerlerde yaşıyor. Tavuk besleyebiliyoruz falan filan. Mesela burayı açacağız sonra falan. Ben hepsini tabi açtım da.
Sonradan göreceğiz işte. Ben ilk olarak e, evet ikinci olarak gerçekten çok büyük bir haritaya sahip değil aslında bir şey de. Yani büyükmüş vazgeçtim. Bir de burası var falan. Ee, mesela slime toplayalım ilk başta. Yani bildiğin slime toplayıp besleyip satıp böyle yeni yerler açıp daha da böyle güzel slime'lar bulup böyle daha farklı yemekler, daha farklı eşyalar da var oyunda bu arada. Yeni makineler falan üretebiliyoruz. Bakın mesela farklı bir şey. Mesela bu meyve. Her slime havuç yiyecek, yani sebze yiyecek diye bir şey yok. Tavuk yeni de var sadece. Bunlar her şeyi yiyor mesela. Her şeyi yeni de var. Favori yemekleri de var. Bayağı var işte. Ben valla çok fazla base'de durmayacağım. Hep keşfedeceğim. Yani bu arada böyle şimdi mesela doksan mı yüz mü ne, yüz enerjimiz var. Onu da arttırabiliyoruz. Mesela yavru tavuk var burada. Yani yavru tavuk ne lan, civciv işte. Mesela şu an yirmi tane bir şey toplayabiliyorsak sonra ne ediyor? Hmm. Bakın orada ne var ama onu biraz ileride keşfetsek daha iyi, anlatmayacağım. Heyecanlanıyorum. Çünkü her şeyi anlatırsam açıkçası hiçbir şey anlamı kalmayacak. Hmm. Mesaj geldi, eve gidiyoruz şimdi o yüzden. İşte slime iyileştirme falan var. Ana konu bu. Bir de canavar slime'lar var. Onları ileride görürüz. Şu an göreceğimiz pek sanmıyorum. Geceleri falan çıkıyorlar işte. Ya da slime'lar mesela pembe slime'la çok şey vermek istemem ama bir tane daha slime birleştirdik diyelim. Bir tane daha slime daha da birleştirirsek işte o zaman canavara dönüşüyor yani. Çok fazla birleştirirsek en sonunda zaten mantıken. Neyse biz mailimizi okuyalım. Bir de şunları besleyeyim de satarım. Hmm, neyse mailimizi okuyalım en son. Ve burası da evimiz. Bu da bizim karakterimiz. İki tane mail gelmiş. Burada bize şeyi anlatıyorlar. Bu Z yetmiş ikiye falan katılmamız lazım. Şimdi paramız yok. Evde şarkı mı çalıyor? Benim hiç öyle bir şey duymadım lan bu zamana. Neyse. Biz şimdi bunları kendi kendimize toplayacağız da ileride daha lüks evler falan alıyoruz buna. Çok güzel bir oyun ya. Yani bitirdikten sonra bile devam eden bir oyun yani. Ana hikayesi var, bir de yan görevler de var. Yani yan görev üç tane mi ne var da. Bir de şu şey var, bunu ileride görürüz. Onunla, onunla mesela bir sürü yan görev var.
Böyle bir de büyük yan görev var. Onu da işte göreceğiz ileride. Abi bilmiyorum nasıl bir seri olur ama çok eğlenceli olacağından eminim. Hepsi sattık. Şimdi bunları zaten her şeyi yediği için bunları da at. Bunu da at. Biraz başka slime'lar keşfedelim bence. Yani haritada ilerleyelim. Şu an gidebileceğimiz <laughs> tek yön burası olduğu için. Uh. Mesela buradan gidelim. Tavuk büyüdü mü acaba da bunlar yemiş öküzler. Bakayım. Yok, büyümemiş. Buna bir dahaki videoda bakacağım çünkü bu zor bir şey. Evet. Yeni bir slime keşfettik. Kendisi Dash Slime. Bu arada slime'ların hepsi size anlatacağım. Yani hepsini biliyorum zaten de. Bulduğumuz her slime'ı anlatacağım. Bu arada bulunması çok zor slime'lar da var. Ve kedi slime. Bence müthiş. Ben mesela yeni slime'lar topluyorum bak. Bunlar daha çok para ediyor. Sonra bu parayla işte diğerleri açacağız. Gel abi buraya. Biraz tavuk da toplayalım bence. Sen git. Yeterince var sende. Ee, bu ne? Ha, mesela burası da ayrı bir şey. Mesela burada bakın canavar slime'lar var. Ee, buraya daha sonra gelsek daha iyi olur. Aslında canavar slime değildi onlar. Onlar nasıl açıklayayım? Sinirli slime desek daha doğru. Ve bakın haritayı açtık. Böyle başka başka yerler var. Şurası var mesela. Gerçi mouse'um gözükmüyor da neyse. Böyle işte map'i de genişletiyoruz. Sonra zaten olan oluyor. Buraya gidelim mesela. Bir tane daha slime türü keşfetmem pek mümkün değil ama mesela burayı keşfedelim en azından. Mesela burada mesela çok fazla çok fazla mesela dedim. Üf. Burada da işte kedi slime'lar var. Yani daha çok. Sadece kedi slime yok. Bakın farklı tavuk türleri de var. Burada zaten her hiçbir şeyden bir tane yok. Ciddiyim yani. Ve burada da Üh. Lan ne attım ben? Aa, tavuk attım buna, neyse. Besledim. Neyse ileride bunu göreceğiz zaten. Ben şimdi biraz bir ana konuş yapayım da. Gel bakayım buraya. Hadi gidelim artık eve.
Wow. Gidiyoruz bakalım. Bir dakika. Orada kutu mu var? Abi uçamıyorum. Aa. Uçmuyor karakter. Ne kadar saçma. Karakterim uçmuyor. Aa doğru ya, ben kafam karıştı. Ben her zaman uçuyordu sanırım. Neyse. Kafa eski şeyimde kaldı. Ben kendi kaydımda uçuyorum da. Ben oyun başından beri uçuyoruz diye hatırlıyorum. Neyse. Gidelim. He, mesela biraz slime'lardan bahsedeyim. Ben satmayayım. Bu da mesela sebze yiyor. Ve kendisi bize istemeden de saldırabiliyor böyle işte. Çünkü sivri yani. Hani. Ee, bu da sadece et yiyor. Hatta ben oyuna ilk başladığımda bunun ne yediğini biz, biz, biz bayağı bir anlayamamıştım. Çünkü oyunda tavuk olduğunu bile bilmiyordum daha. Havucu alıyor ama yemiyor. Oyun oynuyor sadece. Gel buraya. Mesela bunlara bir yer açalım. Kedi slime'lar burada dursun. Mesela bunlarla bunlar işte gene kayıt diye tabii. Lan bir durun. Bence buna bunu alalım. Paramız yok. Ya bunlar sakin durmayacak. Ben bunları bir alayım yanıma bence. Bunlar sakin duracağı yok çünkü. Ya baksanıza hemen kaçmışlar ya. Neyse bunları birleştirelim. He, nasıl birleştiriyoruz diye soruyorsunuz. Mesela bunu alıp bunun ağzına atıyorum. Tabii aç olmalık aha dönüştüler. Ya bu işte pembelerin şeyinden yedik. Aa. Yani mesela he, birleştirdiğim slime'lar daha büyük oluyor mesela. Öyle bir şey de var. Ve bunları böyle tutabiliyoruz sadece. Mantıken envanterimize girmiyor da. Ne oluyor ya? Allah Allah. Uzaya çıktı slime. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Gel buraya. Astronot. Ben bazılarını buraya koysam daha iyi. Abi ne oluyor? Ben, ben büyüklerini en iyisi diğer tarafa koyayım. Gel lan buraya. Lan sinirlendirme beni. İşte böyle mesela ama mavinin yani taş slime'ına pembelere versek gene aynı olay oluyor bu arada. Ya hadi ya. Çok şeysiniz. Sinir bozucusunuz. Gerçi bu arada biraz daha farklı oluyor olabilir. Mi? Yok hayır pardon. Olmuyor tamam. Yine aynı şey oluyor yani. Al. Size yemek yok ama. İşte sorun orada. Neyse benim siz hiçbir şeyinizi toplamam lazım. Aga.
Neyse. Hmm. Alın yiyin bunları. Başka verebilecek hiçbir yemeğim yok. O virüs ne lan? Bilmiyorum, neyse. Gel buraya. Ya yeter be. Üf. Ben seni niye buraya attıysam zaten. Çok sinir bozucusun. Sinirlendim bak. Daha büyük şeyler hemen almak istiyorum şu an. Sığmıyorlar. Şaka gibi ya. Uzaya çıkıyorlar ya. Uzaya çıkan slime mı olur? Yani oluyormuş demek ki. Bunu da bugün öğrenmiş oldum. Kaçmayın ya. Yeter be. Kaçıp duruyorsun. Sinirimi bozuyorsun ha. Sen de gel. Kalın burada. Aç kalın. Bana ne? İnsan gibi dursanız durmuyorsunuz ki. Neyse, bunlara ben yemek bulmam lazım. Bu arada yemekleri sadece etraftan bulmuyor. Söyledim mi bilmiyorum ama. Ekebiliyoruz da ben de öyle yapacağım zaten. Şimdi gece oldu. Uyumayayım ben. Zaten genelde uyuma, uyumuyorsunuz oyunda. Hiçbir gerek yok çünkü. Bunları da toplayayım da. Para kazanayım yani. Herhangi bir yetiştirebileceğim bir sebze bulabilsem yerde de. İstemesem bulurum. Havuç sesi, havuç sesi. Tamam, devam edelim. Ee, bir tane bulsam iyi de bulamıyorum işte. What the fuck? Yeni mi düştü o? Ta buradan attı. Neyse. Garipmiş. He, evet. Bugün yeni bir... Oha, ne kadar büyük. Daha büyük lan. Yani bu, bu, bu ne diye soruyorsanız kanatlı gece böceği bu. Yani tam olarak öyle bir şey. Ya. Işık böceği ne, ne bunlar bilmiyorum. Türkçe adını bilmiyorum. Neydi lan? Mum ne alaka? Neyse işte böcek yani. Ve karanlıkta yaşayabiliyorlar sadece. O yüzden şu an alamam. <laughs> Karanlıkta yaşayabiliyorlar. Peki bunları o zaman nasıl besleyeceğiz diye soruyorsunuz. İleride görürsünüz. Neyse. Tavuk. Abi bir tane havuç bulamaz mıyım ya? Aa, ne kadar garip. Çık lan. Havuç. Havuç. Bu, bu ne? Burada ne olmuş böyle? Havuç yok mu? Siz neyle besleniyorsunuz?
Acaba alttakiler tavukla galiba. Tavuk şeyi var çünkü. Abi ya. Of. Yeni slime'ı da keşfetmem lazım. Çünkü evet, Slimepedia diye bir şey var. Gördüğünüz bu. Buradaki her şeyi keşfetmeyi deneyeceğim. Bakın burada keşfettiğim tüm slime'lar var. Gece böceği buradaki mavi şey gibi işte. Bakın bayağı çok yok slime yok da var işte. Bakın bir sürü meyve yemek de var. Yani bunlar işte yapabildiğimiz şeyler. Bakın bu bu tavuk için, bu bahçe, bu için eşya biriktiriyoruz falan. Bunları ileride göreceğiz. Bu da işte sattığımız yer. Bunlar da diğer adalar da onları ileride göreceğiz. Daha şu an burası da işte keşfettiğimiz yer. Hmm. Ee, abi yok. Gerçekten havuç şurada var mı? Abi hiçbir yerde yok. Bu ne ya? Lan bir tane lan. Lan. Ha bir tane. Oğlum bir tane ya. Şaka mısınız siz? Neyse. Galiba şaka yapıyorlar zaten ya. Oğlum mümkün değil ya. İstemesem böyle bin beş yüz tane bulurum ama. Yok abi. Allah düşüyordum. Uçamıyorum da vallahi düşsem bitmiş. Oğlum. Çıkın artık ya. Neyse abi o zaman ekemeyeceğiz. Boşuna aramayayım. Yetti bu kadar arama. Ee, biz de ne yapalım? Bunları satalım. Sonra biraz e, bir şeyler daha keşfederiz. Ama kaç dakika olduğuna bağlı videonun. Wow, at şunları abi. Bakın burada bir sürü slime şey var ve bu en pa... Ha, market fiyatları indi. Burası ne lan? Okul mı? Hmm, ne yapayım şu an? Yiyeceğimiz yok abi ya. Gerçekten bir tane havuç bulamam. Sinirlerim bozuldu. Bu ne? Niye kapalı bu? Galiba daha gün iki diye. <laughs> Havuç verin bana. Aa, intihar etti. <gasps> Aha. Yey, sonunda keşfettik. Kutu mu? Aynen, çekil. Böyle etrafta kutular da var. Ben de içinde havuç çıkar diye sevinmiştim yani. Puh. Gel lan buraya. Hı. Nereye gittin lan? Lan. Bura ne lan? Buraya ben hiç bakmadım. Kutu da bunu daha açamıyorum galiba. Aynen.
Bir başka kutu. Bu ne oğlum? Buraya hiç geldim hatırlamıyorum. Ha, oğlum niye ben, benim attığım şey miydi o gene? Gerçekten çok yavaş düşüyorlar yani. Selam. Havuç ya, havuç ya. Havuç çekemezsem şu an hiçbir şey yapamam. Çıkmıyor da ki havuç. Uyuyalım bari o zaman. Ee, tamam. Açıkçası tam uyuyamadım bir sebepten. A F K kaldım. Sonra zaten olan olmuş da. Çoğu slime kaçmış falan. Neyse havuç çıkmıştır artık herhalde. Bu bölümü havucu ekip sonlandırır mıyım? Olabilir. Şunları alayım da. Bir de meyve alayım. Bunları beslemem lazım çünkü. Bunları da al abi. Bunlardan çıkmamış gerçi. Bunu da alalım. Tamam. Şimdi benim kaçan falan slime'lar var. Sen ye abi. Gel sen de. Besleyeceğim ama siz durun ya. Şöyle yesinler. Lan kaçma ya. Ya kaçma. Yeter. Lan bir durun. Lan bir durun. Lan git. Ya bir durun. Aa yeter be. Sizi kötü... Ay tüm havuçları da harcadım ki ben yanlışlıkla. <gasps> Hayda. Ya uçma ya, uçma. Uçma. Gel şuraya. Sinirlerimi bozma. Aa. Ya bir git. Oğlum ne kadar zormuş size bakmakta. Neyse. Başka bir havuç da bulurum da. Ben ilk önce şunları satayım. Şunların bir üstünü kapatmam lazım. Dayanmıyorlar çünkü. Şunu hemen üst kapatacağım artık. Kolay kolay kaçamazlar. Gel şuraya. Sen çok fazla oldun. Seni atıyorum çöpe. Şaka yap şaka he. Oğlum nasıl kaçmayı başarabiliyorsun ya? İmkansız ya. Pislik gibi kaçma yuvandan. Yemek getireceğim size. Dinlemiyorsunuz ki beni. Bir dinleseniz yemek getireceğim de.
Bak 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 bak. Kaçma artık. Sen de sen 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 ne, sen sıkışıp kal burada. Aa, ne kadar sinir bozucular ya. Neyse birazdan onu atarız. Şimdi biraz daha havuç bulup ekeceğim. De para da yok ki, nasıl ekeceğim? Tamam, çıkmış burada biraz. Tam çıkmamış da olsun. Başka seçeneğim yok artık. Havucu ekip bitireyim. Bir de beş tanesiyle besleyeyim şunları. Diğer slime'ları koymayacağım bile çünkü sebebini size anlayın artık yani. Bu arada onu da geliştirebiliyoruz. Tabii ki her şeyin gelişebildiği gibi. Hop. Sana mı denk geldi? İyi peki. Tamam, oradan gir. Bunları da birazdan alıp satayım çünkü bunların arasından bunları almak bir, biraz zor. Evet, ben gideyim artık. Bu bölümü de burada bitirelim. Yeterince şey yaptım. Slime'larımızı besledik. Diğer slime'lar cebimde duracak, şu an besleyecek durumum yok. Kalmadı. Fakir kaldım. Şaka yaptım tabii ki daha para kazandık tekrardan da. Hı, buradan işte kendimiz geliştiriyoruz. Ha, jetpack'le uçuyormuş. Bunu birkaç bölüm sonra alalım şu an çünkü işimiz başka. A, U, A. Yani sonunda arama da yapabiliyoruz. Şu an yapmayacağım çünkü görev yapmam biraz zor. Ben hatta bunu geliştireyim bu parayla. Sulama çok pahalı. Bunu çok gerek yok. Bunu alayım ben. Bir dakika, bunu alabiliyoruz mu? Hmm. Onu biraz ilerleyince galiba. Neyse, bu bölüm burada bitsin. Hoşça kalın. İkinci bölümde görüşürüz. Bye bye.